Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Özgür Koç. Öncelikle istediği üniversiteyi kazananlar hakkında hayırlısı olsun diyorum. Onları tebrik ediyorum. Tabii istekleri olmayan arkadaşlarımızın umudu ek ter- tercihler, ek kontenjanlar. Bununla ilgili gelişmeler sizlerle olacak arkadaşlar. Bu arada ek kayıt ve e, kredi burs başvuruları sizlerle olacak. Kanalımızı takip edebilirsiniz. Öncelikle yerleşen sayılarına şöyle bir bakalım. Bilançoya bakalım arkadaşlar. iki bin yirmi ikide lisans türündeki üniversitelere dört yüz elli üç bin dokuz yüz yirmi yedi aday yerleşirken iki bin yirmi üçte dört yüz seksen bir bin oldu. Yani farkın çok da kapanmadığını görüyoruz. Bir taraftan artan Y K S adayları, bir taraftan yerleşenlerin aynı olduğunu görüyoruz. Ön lisans üç yüz doksan altı bin yedi yüz dört geçen sene, bu sene yerleşen dört yüz on altı bin dokuz yüz doksan bir ön lisans yerleşenlerinde bir artış görüyoruz arkadaşlar. Peki ne kadar boş kalmış? Şöyle bir geçen yılla bu yılı bir karşılaştıralım. Evet, boş kontenjanlar iki bin yirmi ikide lisansta on beş bin yüz on kontenjanımız varmış arkadaşlar ilk yerleştirmeden sonra. iki bin yirmi üçte yani bu yıl bu oranın arttığını görüyoruz. yirmi bin beş yüz yetmiş dört. Peki devlet mi vakıf mı? E, videonun devamında bunu göreceğiz arkadaşlar. Ön lisansta iki bin yirmi iki bin dört yüz seksen üç, e, boş kontenjan yer alırken iki bin yirmi üçte dört bin sekiz yüz on üç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tabi bu tabloda benim gözüme çarpan en büyük şey vakıf üniversitelerinde geçen seneye göre kontenjanların daha çok boş kaldığını görüyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi üç boş kontenjan sayıları lisansta devlet üniversitelerinde geçen sene, bakın parantez içinde yazanlar geçen senenin boş kalan kontenjanı. Geçen yıldan biraz düşük olduğunu görüyoruz. Geçen yıl sekiz bin dört yüz on iken bu yıl sekiz bin yüz yetmiş altı boş kontenjan olduğunu görüyoruz. Yine lisans vakıfta geçen sene üç bin dört yüz yetmiş iken bu sene bu oranın dokuz bin beş yüz yani üç katına yaklaştığını görüyoruz. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iki bin altı yüz doksan üç boş kontenjan, diğer ülkelerde yüz yirmi dört lisans boş kontenjan olduğunu görüyoruz. Ön lisansta durum ne? Geçen sene yetmiş bir devlet kontenjanı varken bu yıl bin dokuz yüz on olduğunu, artış olduğunu görüyoruz. Vakıflarda yine bu oranın arttığını görüyoruz. Belki de ekonomik gelişmeler, ekonomik sıkıntılar bu vakıf üniversitelerine yansımış durumda. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Geçen sene altı yüz otuz altı iken bu sene iki bin altı yüz yirmi dört ön lisans kontenjanının olduğunu görüyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iki yüz yetmiş dokuz, diğer ülkelerde sıfır sayısını görüyoruz arkadaşlar. Tabii hangi bölümlerde bu kontenjanlar var? Yerleştirme puanları nasıl olur? Bunlarla ilgili ek tercihlerle ilgili ne zaman olur? Videolarım sizlerle olacak arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere.